Bu yolculuğa başladığımda hobilerimi, çektiğim güzel manzaraları, öğrendiğim, keşfettiğim güzellikleri paylaşarak güzel anılar bırakmak istemiştim. Başlangıçta motivasyonu düşüren çok şey oluyor. Yaptıklarınız görülmüyor, fark edilmiyor, izlenmiyor. Denedim, yükledim, sildim, denemeye devam ettim. Tam olarak içime sinen paylaşımları yapmak için cesaret bulmam uzun zaman aldı. Yaptığım paylaşımların faydalı olmasını, güzelliklere vesile olmasını istiyordum. Henüz yapmak istediklerimin çok az bir kısmını gerçekleştirebildim. Az da olsa hedefe götüren her çaba değerlidir. Sabırla, azimle, zamanla daha güzel olacağına inanıyorum. Hayallerime giden yolda bir adım daha ilerleyebilmek mutluluk verici. Adım adım ilerlerken bu süreçte yanımda olup destek olan herkese çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Sizinle kocaman bin kişilik bir aile olduk. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hayırlı bayramlar diliyorum. Kendinize iyi bakın.